Bum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Buckshot Duel oynayacağız. Oyunla ilgim çok yok yani, oyunu bilmiyorum. Kamera nasıl geçiyorduk ya. Neyse. Oyunu çok bilmiyorum. Oyunu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben onu hiç bilmiyorum. Nihayet artık ama. Böyle böyle. Devam edelim. Arkadaşlar bu ne? Bu ne ya? Şimdi başlıyor. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu ne? Oğlum orada ne yazıyor öyle, tövbe estağfurullah. Amcık yazıyor lan. Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bu ne? Amcık yazıyor mu? <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ona daha yeni girdim. Bu büyüteç ne işe yarıyor? Bir sonraki mermi boş. Boşsa kendi kafama mı sıkacağım? Öyle mi arkadaşlar? Kendi kafama mı sıkacağım arkadaşlar? Ee, ha kendi kafama sıkınca bir daha atabiliyorum. Kendi kafama sıktıysam kesin adama gitti. Yes. Bu enerji şey ne arkadaşlar? Herhalde can. üç canlı, iki üç üç dolu, iki boş.
Opponent's turn.
Büyüteç yani şeye bakıyoruz, mermiye bakıyoruz değil mi arkadaşlar böyle? Aa. Ne oluyor şimdi? Ha, benim canım gitti. Ben zaten A büyüteç geldi.
Your
Ben büyütü işte bakayım. Mermi boş dedi. O zaman bir de vurayım. Tamam. Bir daha daha vurma hakkım var. Adama sıkacağım. Doğru gelecek herhalde değil mi? Hayır ya, adama doğru verme verdik. Kaybettim. Kaybettim ya. Kamera nasıl küçülüyoruz ya? Ha, küçültüyorum. Tamam, kamerayı şuraya koyayım. Ha, daha şöyle küçülteyim, tamam. Hay anasını. Reklam bu ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. Benim adam niye? Um, e, niye öyle arkadaşlar? Baksana. Adım bildiğim amcık. Niye böyle arkadaşlar? Adım bildiğin amcık. Ben bu oyuna hiç girmedim, oyunu bilmiyorum daha. Bok ne? Benden mi başlayacak? Bir boş bir dolu. Hadi büyüteç gelsin, yes. Büyüteç yerine mermiye bakabiliyor musunuz? Ben de mermiye bak. Sonra mı? Sonraki mermi boşmuş. Kendime sıkayım o zaman. Kendime sıktım, ben bir vurma hakkım daha var. Onda zaten dolu gelecek. Çünkü bir dolu bir boş ya. Hop ve öldü. Ölmedi, bir tane daha var. Şu enerji şeyleri herhalde canımız. Onu çok bilmiyorum. İki dolu, üç boş. Ee, rakibin sırası. Sigara içince ne oluyor arkadaşlar? Adam sigara yaktı. Ha, can geliyor.
Sigara içince can mı geliyor? Oyunda sigara içince can geliyor. Gerçek hayatta sigara içince can gidiyor. <laughs> Nasıl bir şey ya? Bu mermi ne? Ne bu? Hiçbir şey anlamadım, o mermi neydi?
Opponent's turn.
O mermi ne işe yarıyor arkadaşlar ya? Lan kendine sıktı hiçbir şey ama. Ah! Öldüm. Los. Arkadaşlar geri geldim. Saçma bir reklam vardı. Arkadaşlar o mermi ne işe yarıyor ya? Bu arada benim adım niye amcık ya? Ona takıldım ha. Adım niye amcık? Ona daha yeni başladım. Daha yeni yükledim ya. Ya ben takıldığım yer orada. Adım niye amcık? Bir dolar bir boş. Ha büyüteç gelsin yes. Bakalım büyüteçle. Bir sonraki mermi hep boş oluyor zaten. Evet, boş. Bu sefer dolu. Şimdi bir dolar bir boş. Adama hasat ettik. İki dolar iki boş.
Ya, aa. Adam beni öldü. Ha, yine nasıl sigara? Ha, sigara iç. Sigara içine can geliyor. Gerçekten sigara içine can gidiyor. Hmm. Diğer el bol, boş gelmişti. Adamda dolu gelmişti, bence boş. Ne dedim? Dolu mu boş mu? Dur açtırayım. Hangisi dolu? Heh. O demek daha para geldi.
You win.
You win. You T. Çevirebiliyor mu? Ha, çevirebiliyorum. Benim şansım hep niye böyle ya?
Howdy, stranger.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.